Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, dayanamadım açıkçası, yani zaten hani bütün akışımız hazır, her şeyimiz tamam, bir an evvel girelim istedim. Bugün ben biraz kısa bir yayın yapacağım her zamankinden, çünkü artık dönüyorum, Ankara'daydım biliyorsunuz. Ee, Ankara'da bir takım beklediğim röportaj randevuları vardı, hiçbiri gerçekleşmedi. Dolayısıyla ben de bu akşam dönmeye karar verdim. Yayını kapatır kapatmaz hemen ilk uçakla İstanbul'a, İstanbul stüdyoma dönüyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Son derece sevimsiz bir hafta sonunu geride bırakıyoruz. Ee, ve her seferinde umutla başlamak istediğimiz yeni bir haftaya çok da umutlar olmadan son derece sevimsiz bir enerjiyle, e, girmiş oluyoruz. Yapacak bir şey yok. Türkiye gerçekleri bunlar. Ee, gördüğünüz gibi, e, dün akşam yaptığımız yayından sonra Narin kızımızın otopsisi tamamlandı. on dört uzman çalışmış. Ee, çok ciddi bir otopsi yapıldığı söyleniyor. Arkasından bulguların bir bölümü Diyarbakır Adli Tıp Kurumu'nda incelenecek. Bir bölümü ise İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Hemen hızlıca zaten, e, cenaze yeri kazılmıştı, mezar yeri kazılmıştı hatırlayacaksınız. Dün gece yarısı saatlerinde, böyle zannediyorum yirmi iki yirmi üç falandı. Yo, daha fazla, yirmi üç otuz falandı galiba. E, cenazenin aileye teslim edilmesi için ambulans, e, Diyarbakır Adli Tıp Kurumu'na giriş yaptı. Fakat tabii ortada aile yok. Zaten aile bu katliamın, eh, birinci şüphelisi, en güçlü şüpheli aile, failler ailenin içinden. Dolayısıyla aile tamamı yirmi dört kişiye çıktı şu anda gözaltı sayısı, tamamı gözaltında. Abi Baran'ın teslim aldığı söyleniyor cenazeyi. Aileye teslim etmek istememişler cenazeyi haklı olarak. Arkasından hemen apar topar bugün, e, defin yerine kendisi için kazılan mezara, kendisi için mezar olan köyde defnedildi biliyorsunuz, e, Narin kızımız. Cenazenin her boyutu ayrı bir rezillik diyeyim ben size, ayrı bir kabus. Onu da birazdan yayın akışım içerisinde anlatacağım. Ama en sıcak gelişmeyle başlayalım istiyorum. Birazdan değerli bir de konuğum olacak. Konuğum değil, dostum aslında, arkadaşım. Ee, çok nitelikli bir gazeteci ama uzun zamandır aslında sektörü bıraktı. Ee, uzaktan takip ediyor diyelim. Yazar kimliğiyle hayatına devam ediyor. Bir kanaat önderi, bir, e, kadın aktivizmi içerisindeki, e, bir isim olarak devam ediyor. Melis Alphan benimle birlikte olacak. En sıcak gelişmeyle başlayalım. Kusura bakmayın, bu hoş geldin beş gittim faslına bugün içimden de gelmiyor açıkçası. Öyle bir neşe falan da yok hiçbirimizden. Dan diye girdim işte böyle, e, gündeme başlamış oldum direkt haberle. E, hepiniz tekrar hoş geldiniz diyeyim elbette ki. E, Alican Uludağ'ın son tweetiyle başlamak istiyorum çünkü en sıcak gelişme o. E, Alican aynı zamanda bütün, e, ifadeyi, yani dün itirafçı olan ve böylece bu dosyanın çözülmesinde önemli bir rol oynayan, aslında Narin'in naaşını, cenazesini, cesedini de saklayan kişi, köyde yaşayan bir kişi. Bu kişinin verdiği ifadeye ulaşmış, bütün ayrıntılarını yazmış. Sadece Alican Uludağ ulaşmadı bu arada. Dün gece saatleri itibariyle Sabah gazetesinin özel haberiydi ifade. İfadenin tutanakları da var hepimizde.
Bu arada yayın yasağı hala devam ediyor. Kaldırılmış bir yayın yasağı yok fakat nasıl olduysa bütün bilgiler basına akmaya başladı. Dün önce Sabah gazetesi bu tutanak bilgilerini ve ifadeyi haberleştirdi. Bugün de Alican ayrıntılı bir şekilde yazmış. Birazdan bunun da ayrıntılarını tek tek satır satır okuyacağım. Bu kişi kimdi? Nasıl bir ifade verdi? Narin'in cesedini, bedenini ne karşılığında sakladı? Hangi gün bu naaş kendisine teslim edildi? Nereye sakladı? Ne yaptı? Çünkü bu katliamın bir suç ortağı olup sonra gidip evinde namaz kılmış bu insan. Ee, Alican'ın yazdığı bu tweet çok çok önemli. Alican bunu dakikalar önce yazdı. Diyor ki amcayla başka birini görmemesi gereken bir olayın içinde gördüğü için mi cinayete kurban gitti sorusu soruşturmanın en can alıcı sorusu. Ee, bu e, amcayla başka biri kim olabilir? Narin'in öz annesi olabilir. Başından itibaren tuhaf e, karşıladığımız reaksiyonlarını. Bir siyasetçi olabilir. Ee, köyün içerisinde tuhaf bir yapı olduğunu biliyoruz, silahlı bir yapı. O yapının içerisinden biri olabilir. Ama e, anlıyorum ki Alican dosyanın içerisindeki bulgularda, bilgilerde, ifadelerde bu konuya ilişkin bir bilgiye ulaşmış. Durup dururken Alican Uludağ, kendisi çok değerli bir araştırmacı gazetecidir. Bu tweet'i yazmaz. Tweet'i birlikte bir daha okuyalım. Narin amcayla başka birini görmemesi gereken bir olayın içinde gördüğü için mi cinayete kurban gitti sorusu soruşturmanın en can alıcı sorusu. Yani iğrençliğin, rezilliğin, e, merhametsizliğin, cehaletin diyeyim artık. Yani e, hani dibini gördük bu dosyada. Birçok başka dosyada da görmüştük ama bu dosyada hakikaten farklı bir şekilde gördük. Bu e, itirafçı olarak, yani kendi suçunu, evet bu cesedi, e, Narin'in küçücük bedenini, hem de parçalanmış bir beden, sol e, bacağı dizinden kopmuş bir vaziyette. Bu bedeni bir çuvala soktuğunu, o çuvalın ağzını Narin'in e, üzerindeki Kur'an kursunda içinde cemsesinin olduğu, işte efendim diğer dini bilgilerin olduğu, kitapların bulunduğu küçük çantasının ipiyle ağzından bağladığını, arkasından dün cesedin bulunduğu derenin dibine, bir ağacın dibine bıraktığını, on beş yirmi kiloluk kocaman bir taş parçasını bu küçücük parçalanmış kızımızın çuval içindeki cansız bedeninin üzerine koyduğunu anlatan itirafçı kişi. Daha sonra köydeki evine gidip namazını kılmış biliyorsunuz. Ya midem bulanıyor anlatırken artık ya. Yani hakikaten bunları anlatmak istemiyorum ama ifadenin içerisinde satır satır var bu bilgiler. Dün Sabah gazetesi ve A Haber bütün ifadeyi, bu itirafçının ve Narin'in bedenini saklayan bu kişinin bütün ifadesini satır satır haber yapmıştı. Bu kişiyi bugün Keşfe götürdüler. Ne demek diyeceksiniz? Şimdi bir kişi gözaltına alındıktan ve suçunu itiraf ettikten sonra o kişiyi olay yerine götürür güvenlik güçleri. Neden? Çünkü ne yaptığını orada anlatmasını isterler. Ve bütün bu görüntüler kayda alınır. Orada yeni deliller varsa, yeni bulgular varsa bunlar toplanır savcılık makamı tarafından. Çünkü artık soruşturma başlayacak. Bu sanıklar üzerinden çapraz sorgular başlayacak. Ve soruşturma derinleştirilir. Tam da bunu yapmışlar bugün. Buyurun göstereyim size. Bunu da Gazete e, isimli aslında gene Yeni Şafak'ın ve Sabah gazetesinin yönettiği bir internet haber hesabı. Orada paylaştılar görüntüleri. İtirafçı dereye götürüldü. Jandarma itirafçıyı Narin'in cansız bedeninin bulunduğu yere götürdü ve olay mahallinde keşif yapılıyor. Keşif demek şu demek. Jandarmanın kayda aldığı bu keşif sırasında bu itirafçıya, yani şüpheliye, şu anda şüpheli bu kişi, hüküm giydiğinde mahkeme kendisinin suçlu olduğunu e, anlattığında, suç ortağı olduğunu hükmünü giydiğinde o zaman o, o zaman bu kişi aslında sanık olmaktan e, katil ya da suç ortağı, katil değil çünkü öldüren o değil, saklayan o. Onu aldılar. Bundan dakikalar önce bu dereye götürdüler. Fotoğrafı daha da fazla büyütmek istiyorum, büyütemiyorum. Şu kadar göstereyim. Bakın, jandarmanın ortasında yürüyen kişi bu kişi. Bu kişinin kimliğini gerçekten çok merak ediyorum. Kim bu insan? İlk defa görüntüsünü görüyoruz. Çok uzaktan görüyoruz. Bu ilk defa yayınlanıyor şu anda. Zannediyorum yakın zamanda kimliğini de öğreneceğiz. Çünkü bu görüntüler şu anda basına servis edilebildiğine göre, kameralar bunları kaydedebildiğine göre bu itirafçı olan kişinin kim olduğunu da öğreneceğiz. Anlaşılan o ki aileden biri değil, bir akraba da değil. Ama ailenin birinci halkasında köyde yaşayan, köy hanelerinde yaşayan bir köy sakini, o kesin. Bakın iki jandarma erinin ortasında onu yürütürken görüyorsunuz. Ne demek keşif? Neden dereye götürülüyor itirafçı? Çünkü soracaklar ona, diyecekler ki nereye koydun? Taşı nereden aldın? Üzerinde ne vardı? Saat kaçtı? Nereden geldin? Hangi arabayla? O sırada bu çuvalın içindeki bu cansız bedeni arabanın neresine koydun? Yanında biri var mıydı? Sana biri yardım etti mi? Saat kaçtı? Bütün bunları soracaklar ve bu kişi aynı hareketleri baştan sona tekrarlayacak. Şuradan geldim, şuraya koydum, şu ağacın altına koydum. İşte buna biz e, inceleme keşif diyoruz. Şu anda bu yapılıyor köyde. E, bu görüntüleri de dediğim gibi az önce elde ettim. Gezete isimli Sabah'ın bir yayın organı olan, ya Sabah'ın ya Yeni Şafak'ın, ikisinden biri.
Orada görüntüler var. Yakında bunların videolarını da göreceğiz demektir bu. Ve o zaman anlayacağız yani bu kişi kim? Çünkü bu şüpheliye Narin'in bedenini, Narin'in bedenini saklayan şüpheliye, şüpheli konuşmadan bu dosyanın ipini çekemezdi hiç kimse. Yani bu dosyanın e, içeriğini bulamazdık. Dolayısıyla aslında bu dosyadaki karanlığın kalkmasında e, büyük bir rol oynadı bu kişi, itiraf eden suçunu. Evet ben yaptım diye. Ben yaptım diye. Şimdi bu kişinin e, sorgu bulgularını ekrana getirmek istiyorum. Biraz akışı değiştirdim arkadaşlar. Farkındayım. Siz de bana uyum sağlayın ekranda. E, bu sorgu tutanağı şu. Gördüğünüz üzere şüpheli ifade tutanağı. Onu da yakına getirmeye çalışayım. Kişinin kimlik bilgileri burada saklanmış. T C kimlik numarası, adı soyadı, doğum yeri saklanmış. Ama kişinin verdiği bilgiler, yani güvenlik makamlarına evet ben sakladım, şu şu şekilde sakladım diye anlattığı bilgiler ifade tutanağının içinde e, var. Bütün boyutlarıyla var. Şimdi o ifade tutanağını ekrana getirmek istiyorum size. Çünkü orada bu kişi şu anda dere kenarında keşfi yapılan ve kendisine bu suçu nasıl işlediği sorulan kişi, bakın bu, bu tutanak. Evet. Satır satır anlatmış o ifade tutanağında. Dün gece bunu ilk önce Sabah gazetesi haberleştirdi ayrıntılarıyla. Arkasından da e, bugün e, hem Alican Uludağ'ın haberlerinde okuduk hem de birçok araştırmacı gazeteci tutanak bulgularını zaten e, ele geçirmişti ve paylaşıyor. Şimdi size anlatıyorum. Az önce fotoğrafını gösterdiğim, bakın bu kişi. Şu anda dere kenarında sekiz yaşında Narin'in cansız bedenini nasıl bir çuvala koyduğunu, ağzını Narin'in Kur'an kursunda kullandığı, boynuna taktığı çantasının ipiyle nasıl bağladığını, üzerine on beş yirmi kilo ağırlığında dev bir taşı nasıl koyduğunu ve olay yerinden nasıl uzaklaştığını anlatıyor. Şu dakikalarda oluyor bu keşif ve ben de size bu keşif, kişinin, yani aslında itirafçı olan ve dosyayı başlatan bu kişinin sorgu tutanağındaki bilgilerini aktarıyorum. Gizli tanığın ifadesi şöyle başlıyor. Mezarlıktan Tavşantepe mahallesine doğru çıkan Akkedüşeli köyün iç yolunda Salim Gürhan'la karşılaştım. Salim Gürhan dediği kişi öz amca ve muhtar biliyorsunuz. Bu itirafçı olan kişi daha önce Salim Gürhan'ı arıyor aynı gün içerisinde. Kendi evlerinde su sıkıntısı olduğunu, bir, bir köyde bir ev inşa etmekte bu kişi, itirafçı olan kişi. Bir su sıkıntısı olduğunu ve tesisatta sorun olduğunu söylüyor. Konuşuyorlar, kapatıyorlar. Telefon kayıtlarında bu görüşme var ama her iki tarafta bu görüşmeyi silmiş. Hem son arama kayıtlarını silmişler hem de WhatsApp yazışmalarını silmişler.
Burada içme suyuyla ilgili bir şey söyleyeceğini düşünerek bekledim. Karşılıklı karşılaşıyorlar ve bu itirafçı olan adam zannediyor ki bu muhtar kendisine az önce telefonda anlattığı içme suyu sorunuyla ilgili bir şey söyleyecek. Niye? Çünkü adam muhtar. Sonra muhtar aracından indi. Aracından dediği o günlerdir kriminal araştırma yapılan, iki üç gün önce koltuğu sökülen ve orada Narin'in D N A bulgularına rastlanan araba. kırk yedi plakalı beyaz bir araba. Hatırlıyorsunuz kaç kere burada ekrana getirdik. Benim yanıma geldi. Ben de aracımdan indim. İki araç var deniyordu ya, iki araç denilen şey işte bu. Önce amcanın arabasında o marketteki benzinlikteki kişinin fark ettiği kahverengi bir battaniyeye sarılı olan kızımızın bedeni var. Sonra bu beden naklediliyor. Nasıl nakledildiğini itirafçı anlatıyor. Daha sonra aracın ön koltuğunda bulunan battaniyeye sarılı bir şeyi göstererek bunu yok edeceksin dedi bana. Ben de gösterdiği şeyin yanına yaklaştım ve bakınca battaniyeye sarılı vaziyette hareketsiz yatan bir insan olduğunu gördüm. Ben insan olduğunu görünce şaşırdım ve tereddüt ettim. Salim Gürhan'ın yüzüne baktım. O da bana aileni iyi düşün, sana iki yüz bin lira para veririm dedi. Bakın arkadaşlar, sekiz yaşında bir zavallı çocuğun cansız bedenini yok etmenin bedeli bu ülkede iki yüz bin lira. Tabii ki bu sırada etrafımızda kimse yoktu. Sonra bana aracında torba var mı dedi. Ya bu kişi hiç ilk önce bir tereddüt ediyor, sonra maşallah aracında torba aramaya başlıyor. Ben de aracın bagajından rengini hatırlamadığım bir çuval çıkartarak <coughs> Salim'e verdim. <clears throat> Battaniyeye sarılı çocuğu alıp <clears throat> çuvalın içerisinde birlikte koyduk. Özür dilerim gerçekten. <clears throat> Hakikaten hem sinirim bozuluyor hem midem bulanıyor. <clears throat> Bu esnada çocuğun üzerinde siyah tişört ve şort vardı. Yani Kur'an kursuna giderken giydiği kıyafetleri. Üzerinde asılı küçük bir çanta vardı. Sağ kulağının arkasında boyun bölgesinde bir kızarıklık vardı. Çocuğu çıkartıyorlar ikisi arabadan ve bu itirafçının arabasından çıkarttığı artık ne çuvalıysa o, o çuvalın içine bu çocuğun küçücük bedenini birlikte yerleştiriyorlar. Ve bu itirafçı olan ve şu anda dere kenarında <clears throat> keşiften, e, keşif yapılan kişi bu ayrıntıları o sırada fark ediyor. Çuvala çocuğu yerleştirdikten sonra çuvalın ağzını orada bağlamadan aracımın arka koltuğuna ayak paspasının olduğu yere koydum. Göl diye tabir ettiğimiz fakat eğri tutmaz deresine doğru götür diyerek eliyle orayı işaret etti Salim Güran. Ayrılırken Salim Güran'ın ne yaptığına bakmadım. Direkt olarak mezarlığın yanından giderek villalar mevkine ilerledim. Bunları anlatan kişi şu anda derede jandarma tarafından inceleme keşfine götürülmüş vaziyette. Bu anlattıklarını, sorgu tutanağında anlattıklarını şu anda canlı olarak video kayıtları eşliğinde jandarmaya anlatıyor.
Buraya kadar götürüyor çocuğu. Yolda giderken pişmanlık duydum ancak aldığım şeylerin de kurtulmam gerektiğini düşündüm. Burada böyle şey var tutanakta, imla hatası, aldığım şeyden kurtulmam gerektiğini. Yani düşünebiliyor musunuz? Çocuğu bütün bunları yapıyor, ondan sonra yolda pişmanlık duyuyor ama bir yandan da bu çocuğun bedeninden kurtulması gerektiğini düşünüyor. Derenin yanındaki stabilize yoldan aşağı inerek uygun bir yere bıraktım. Aracımı derenin kenarına durdurdum. Bakın dere dediği yer burası. Şu anda keşif yapılan yer burası. Buraya stabilize bir yolla gidilebiliyor ve derenin kenarında da gördüğünüz üzere böyle çalılıklar var. Çuvalı aracımdan alarak elime aldım. Çocuğun tüm vücudu çuvala sığmıştı. Çocuğun ayağının kesik olup olmadığını hatırlamıyorum çünkü çok telaşlıydım. E, sekiz Eylül tarihinde Narin Güran'ın bulunduğu yere inerek ip aradım. İpi bulamayınca çocuğun çantasının ipi aklıma geldi. Çantanın ipini sökerek çuvalın ağzını bağladım. Düşünebiliyor musunuz? Ağacın yanında çok derin olmayan bir yer buldum. Burada biraz su vardı. Çuval birisi tarafından bulunur diye düşünerek üzerine bir taş koydum. Taşın büyüklüğü yaklaşık on beş yirmi kilo civarındaydı. Yanında da birer taş vardı. Çalı koymadım çünkü üzeri kapanmıştı. Buradan çıkarak aracıma bindim. Stabilize yoldan çıktıktan sonra baldızımın evine gittim. Evet, bütün bunları anlatıyor. Korkunç bir şey. Bugün e, kızımızı defnettiler. Manzara da buydu. Yani bu yani e, bugün Türkiye'de kız çocuklarına reva görülen hayat ya duvak ya toprak. Bu yani. Bunun ikisinin arasında sıkışmış bir yaşamdan bahsediyoruz. Tam da bu konuyu sevgili dostum yazar Melis Alphan'la konuşmak istiyorum. E, Melis'i burada görüyorum. Kamerasını açtığı an yayına alalım lütfen Melis'i. Çünkü ben görüntüsünü görmüyorum şu anda Melis'in. E, nasıl yapacağız bilmiyorum e, arkadaşlar. E, Melis'in kamerası mı yok acaba? Birisi Melis'le konuşabilir mi? Çünkü ben Melis'in burada olduğunu görüyorum. Herhalde bize sesle mi bağlanacağını düşünmüştü belki de Melis. Bir yazışabilirseniz e, Melis'in kamerasını açması gerekiyor. Durum bu. Şu anda köydeki durum bu. Bir kez daha son dakika gelişmesiyle ilgili iki bilgi vereyim. Birisi Alican Uludağ'ın az önce yazdığı tweet. Amcayla başka birini görmemesi gereken bir olayın içinde gördüğü için mi cinayete kurban gitti sorusu soruşturmanın en can alıcı sorusu. Ee, bu şu anda soruşturmanın ciddi şekilde en can alıcı sorusu. Alican bunu boşuna yazmamıştır. Bu e, az önce size okuduğum, e, okuduğum ifade tutanağını e, alabildiğine göre bir araştırmacı gazeteci olarak Alican, hiç şüphe yok ki E, hiç şüphe yok ki e, aynı zamanda bu dosyanın en can alıcı sorusuna da ulaşmış demektir. Tekrar hatırlatıyorum. İtirafçı şu anda dere kenarında keşifte. Narin'in cansız bedenini az önce okuduğum şekliyle nasıl dere kenarına sakladığını, amcadan nasıl bunu aldığını, bütün bunları ayrıntılı bir şekilde ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Ee, ve bu da tabii ki tutanaklara girecek ve soruşturmanın derinleştirilmesi açısından önemli bir bulgu oluşturacak. Ee, şimdi e, görüyorum e, Melis'i ama Melis'in kendisini görmüyorum, masasını görüyorum. Aytül'cüm yayını dinliyorsan. Ee, Melis'i gördüğüm anda yayına alacağız tabii ki. Şu anda şunu görüyorum, göstereyim. Bunu görüyoruz Melis'in kamerasında. Ee, bu, bu burada kendisi ekranda olduğu anda hemen yayına davet edeceğim Melis Alphan'ı. Bu konuyu biraz beraber konuşmayı gerçekten çok istiyorum. Çünkü bugün dediğim gibi şöyle bir cenaze töreniyle karşılaştık. Bir kere zaten dün gece otopsinin arkasından, e, otopsinin e, arkasından aileye teslim edilemedi bu evlat. Kardeşi, abisi Baran'a teslim edildiği söyleniyor. Sonra e, ağıtlarla bugün kendisi için dün gece vaktinden itibaren kazılan defin yerine mezarına defnedildi. Defnedilirken e, üzerinde bu duvak vardı, bu gelinlik vardı. Nereden çıktı bu e, gelinlik diye düşündük açık söylemek gerekirse. E, normal koşullarda bu bir okul çocuğu, sekiz yaşında, bakın bu da okulu. Bugün okullar açıldı ve milyonlarca öğrencimiz e, okula başladı. Narin okulda gidemedi. Bugün Diyarbakır'daki Tavşantepe mahallesindeki Narin'in devam ettiği ilkokuldaki sırası. Çocuklar, arkadaşları ve öğretmenleri koymuşlar. Hem gelincik fotoğrafları var, hem bir buket çiçek getirilmiş. Narin'in pembeler içindeki çocuk hali var burada. Ne alakası var yani sekiz yaşında bir çocuğun e, cenazesine bir duvak koymak, bir gelinlik koymak. Yani aklını kaçırmış bir bir kültürün içine düştük. Bu bir kültür mü, bu bir ne ben bilmiyorum. Gerçekten bir karanlık bu yani. Bir sekiz yaşında bir çocuğa ya toprağa ya duvağa layık gören, bu ikisinin arasında sağlıklı bir yaşamı bir türlü yaşayamayan böyle bir acayip bir dünyadayız yani gerçekten de. Biraz araştırdım, sordum, dedim ki ya nereden çıktı bu? Bütün tabii ki haklı olarak kadınlar, kadın örgütleri, e, herkes tepki gösterdi bu meseleye. Hani görünce çıldırdık yani, ne alakası var arkadaşlar ya, sekiz yaşında bir kız çocuğu katledilmiş, biz sebebini anlamaya çalışıyoruz, bu karanlığın içinden çıkmaya çalışıyoruz. Ha, bir türlü çıkamıyoruz yani bu karanlığın içinden. Çocuk ölmüş, katledilerek ölmüş, yine hala aynı taassup, aynı karanlık cenaze töreninde bile, bu çocuğun küçücük tabutunun üzerinde bile devam ediyor. Sonradan şöyle bir hikaye anlattılar. Dediler ki işte efendim Narin o zamanlar kuzeni evlenecekti ya kendisinin. İşte Narin'in kuzeni e, evlenecekti. Dolayısıyla o istediği